Diyemedim la. Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. Car Parking 3'te. Şimdi ilk önce birkaç tane elimde kod var. Bunlar para veren kodlar. Kaçmış şu? 9 9 CPC CPC 9. Bir dakika da şunu unuttum. MNG 9 JPC JPC 9. Tamam. Al. Tövbe tövbe. Geçerli diyor. Şimdi XT 99 E. Tamam. Başka ne var? 682 82 HM. Aldım zaten. Şimdi 80 bin liramız oldu. Şimdi ne? Ya MN'yi de sildim. Kaç? 9 J kar. 9 J J nerede lan? J kar. Kod geçerli değilmiş lan ne? Ya neyse bunu geçelim. Z big. Aman Z 6 big. Nasıl geçerli değil oğlum? Dalga mı geçiyor? Ne? Oğlum yanlış mı yazmışım lan? Lan Z Z 6 i 9 yapalım. 6 i 9. Böyle mi?
Diğerlerine geçelim ya. Bunlar yanlış çıktı. H7D 6B N 7 D kaç? Ben de niye yanlış yaptım diyorum. Şunu da herhalde o yüzden yanlış yaptım. N'yi unutmuşuz herhalde. Tamam. Money DS 23X DS 23X. Tamam. Diğeri ne? N7D 6B N7 D 6B. Kod geçerli değil. O zaman şu H. Yazma anlamı yok. 7D 6B 7D 6B. Almışım. Tamam, şimdi bunlar modifiye etmemize yarar. Bir tane Supra veren kod gördüydüm. Onu da yapak. O şunda cardı. Kar. D pupuyu. D pupuyu. Aldım. Nerede şimdi Supra'mız? Tofaş falan da var. Heh, burada. Şimdi bunu modifiye edeceğiz. Performans. En iyilerini alalım. 17 bin lira gitti. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Jantlar. Oğlum jant çok kötü ya. Böyle jant mı olur? Uy, bu güzel. Aldım. Şimdi başka la dur. Boyalar. Bu rengi çok kötü. Mekanik. Yok bu değil de. Tamam. Yok bu değil. Tamam.
Bu olsun bu. Aldım. Evet, şimdi rüzgarlık. Bunu alın. Bu olmaz. Ama güzelmiş aslında. Aha, bu da güzel. Bu da var. Bu da 8, bu da 9. Bu iyi mi? Yok, bu değil. Ya ben şu sanki bu değildi lan. Hangisi? Bu Supra'nın ilk şey olduğu için ya bu mu şimdi? Bu olsun bu. Tamam, bu olsun. Tavan scope ne olsun? Bu. Bu yok. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu güzel. Ucuzmuş da bunlar da. Süspansiyonu ayarlıyor. Hepsi sıfır. Hepsi. Basık yapacağım. 0.1 lan bunlar. Sıfıra düş la sıfır. Sıfır diyorum la sıfır la. Böyle nasıl olur? Ya böyle çok kötü oldu. Basık yapalım şöyle. Tamam, şimdi ne yapalım? Süspansiyonu da geçtik. Kamber. Böyle güzel kaydedelim. Teker vites. Böyle güzel. 0.96 yapmamız gerekiyor bunu da. Böyle güzel. Cam filmini full beyaz yap. Ama full siyah yapacağım. Led hangi renk olsun? Aha, böyle güzel. Tamam. Dur lan. Şunu sıfırla da şunları fazla. Tamam, bu böyle güzel. Cam yazısı. Solda.
Şahin 303. Tamam, böyle çok güzel oldu. Plakanın olsun. Beytullah. Şöyle 303 girek. Beytullah 303 oldu. Tamam, güzel. Birazcık da drift atmaya gidelim. Multiplayer'de oynayacağım ben. Rastgele kat ya da o da oluştur. O da oluşturacağım. Odanın adı ne olsun? La oğlum. Rastgele birisine giriyoruz işte. Oğlum ben direksiyon kullanırım. O havalı giriş lan. Şehir 2 ya burası kesin. Oğlum arabanın sesi garip geliyor lan. Bu ne oğlum? Egzoz patlatacağım biraz. Şunu manuel yap. Şöyle yapalım. Neyse birazcık şey yapalım. Normalde ses bu kadar kötü çıkmıyor arkadaşlar. Çok güzel çıkıyor. İt onu. Ne vuruyor? Işıklarımı da açayım hem. Kısalar. Uzunlar aç, uzunlar. Uzunlar aç ya.
Hayırdır birader? Sıkıntılı mısın? Ben şunu otomatik yapalım. Şş, birader sıkıntılı mısın? Sorun ne? Aha, drift modu da varmış lan. Drift moduna geçmek için durdurdum drift moduna. Dur lan, ileriye al şunu. Uy, güzel güzel kornamıza bak. Oğlum korna bu mu lan? Video moduna girdim de o ne alaka lan? Ha, video modu böyle. Oğlum ne oluyor lan? Ne atıyor be? Lan lan. Birazcık egzoz yakacağım. Arkadaşlar normalde oyun kasmıyor, çok güzel bir oyun. Ama ben de nedense herhalde kayıtta olduğum için donuyor da bunun nedeni ne acaba? Lan ne güzel ha. Lan. Video modu da böyleymiş. Hiçbir şey görünmüyor sanırım. Tamam, video modundan çıkabiliriz. Pam pam pam. La dur la, la dur la la. Yarış modunu alacağım. La dur la dur la. Anam baba anayım. La dur la dur la. La dur la la. La dur la la. Ben büyüyünce araba kullanmayayım bence. Birazcık da egzoz yakıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kim yazmış lan? Sohbette ne yazmışlar? Ya ne yazıyorlar bunlar?
Tövbe tövbe. Ne? Kanal oluştur veya bir kanala katıl. Benim kanal adım var lan zaten. Ya neyse arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna gelelim. Güzel oyun, siz indirin. Normalde kasmıyor bu oyun. Şimdi bende kasıyor. La dur la, drift moduna geçeceğim. La dur la. Normalde oyun kasmıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu oyunu oynamayı isterseniz kodlarımı da girebilirsiniz. O kodları ama sadece bir kez girebiliyorsunuz. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.